Ay Allah akıl fikir versin ya. Allah akıl fikir versin. Kralın zaten profil fotoğrafına baksana ya reisin. Pala. Eskiden rakı ve sigara dizilerde sansürlenmezdi ama o diziler bir kurgu olsa bile bize bir sıcaklık verirdi. Şimdi makas bile sansürlenirken kadına şiddet ve vitrin vitrin gösteriliyor. RTÜK çoktan işlevini kaybetti. Olur mu hayatım? Onların işlevi bambaşka. Bambaşka. Bir şey söyleyeceğim. Şeyde yapsanıza bu arada mesela televizyonlardaki sucuktur, ettir, ne bileyim mesela o reklamları da kaldırsak ya. Ha. Onları da kaldırsak çünkü canımız onu da <laughs> çekiyor. Bir de, o, bir de ona da ona ulaşamıyoruz bir de, biliyor musunuz? O da kötü. Ona ulaşamayan insanlar da var. Ha tabii ki de e, ben yine e, kazanıyorum, ediyorum ama ona ulaşamayan o kadar fazla insan var ki. İsterseniz onları da kaldırın. Öf. Öf. Ay.